Arkadaşlar şu anda korona olabilirim. Ee, bunun için videonun başını çekemedim. Özür dilerim. Ee, testim çıkana kadar odamda karantinadayım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir, bir kişilik yapıyorum. Malzemeleri arttırabilir veyahut da azaltabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kahvemi ekliyorum. Ondan sonra şöyle alayım. sıfır virgül yetmiş beş, yani bunun yüzde yetmiş beşi kadar kakao ekliyorum. Sonra üzerine şimdi şekeri mekerini şimdi eklemeyeceğiz. Bunu şimdi bir iki şöyle bir, bir karıştırdım. Sonra üzerine yarım çay bardağı kadar kahve ekliyorum. Bu kadar yeter. Şimdi bunu ocağa alıyoruz. Ocağa aldım. Şimdi kaynayana kadar, yani taşmadan hemen önce alacağım. Bunu aldım. Arkadaşlar şimdi kahvemizi kaba ve kavanoza alıyorum. Cam olursa daha iyi olur. Şimdi bunu biz serinleteceğiz. O yüzden içerisine bir su bardağı kadar su ekliyorum. Evet. Şöyle bir karıştıracağım. Şimdi içerisine bir, bir buçuk tatlı kaşığı şeker ekliyorum ve karıştırıyorum. Şimdi bunun içerisine buzlarımı kırıyorum. Evet, kahvemiz hazır. Kahvemiz hazır. Şimdi tadına bakacağım. Çok güzel. İçilebilir kakaoyla da çok güzel oluyor bu arada. Ona da denedim. İçilebilir kakao değil de şundan. Şöyle bir kakao var. Bu kakaoyla bayağı güzel oluyor. Normal kakaoyla da oluyor ama birazcık şekerini arttırmanız gerekiyor. Ee, şekeri biraz az geldi. İki tatlı kaşığı ekliyoruz. Şimdi bir daha tadına bakacağım. Tam olduysa ona göre söyleyebilirim. Şöyle. Evet. İki tatlı kaşığı gayet güzel. Sütünü ben biraz fazla kattım. Yanlışlarımı söylüyorum. Size, siz daha doğru yapın. Videoyu bitmedi Allah'tan.
Bayağı güzel. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.